Suda, umarım Piriyu sizin dernekte mutludur. İşe girdiğinden beri onunla bir türlü görüşemedim. O iyi değil mi?
Ha evet Purvi, Piriyu gayet iyi ve açık konuşmam gerekirse dernekte işe girerek çok doğru bir şey yaptı. Çünkü çalışırken kafası dağılacak.
Evet, doğru söyledin.
Aa, bu arada dinle, ona ne deniyordu? Hani bize öğrettikleri formül var ya, onu bir türlü anlayamadım. Purvi, dersi dinledim ama.
Tamam, merak etmene gerek yok. Ben sana öğretirim. Gel sana anlatayım.
Ha tamam.
Suda, o kadar uğraşmama rağmen ben de bir türlü anlayamadım. Çok üzgünüm.
Ben nasıl çözüldüğünü gösteririm. Bu kadar kolay bir şeyi bile çözemediniz mi? Bakın şimdi.
Ha, biz de onu çözmeye çalışıyorduk.
Bakın şimdi, önce şu sayıyı alıp çıkarıyoruz. Sonra da üzerine bunu ekliyoruz ve evet, ekleyelim. İşte denklem çözüldü.
Teşekkürler Karan. Gerçekten çok akıllısın. Biz o kadar zaman denedik ama çözemedik. Ve sen bir saniyede çözdün. Ha. <laughs> Yapınca da kolay göründü.
Ha, çok kolay.
Bizim Karan'ımız süperdir. En iyisidir. Biliyor musunuz? BSC'de altın madalya kazandı. Şimdi de LLB'ye çalışıyor. Biliyor musunuz, yabancı üniversiteler ona burs teklifleri gönderiyor. Ama Karan burada kalmak istiyor. Değil mi Karan?
Evet, burayı seviyorum.
Karan, ben bu konuda biraz zayıfım doğrusu. Acaba bu konuyu bana öğretebilir misin? Lütfen Karan.
Tabii, neden olmasın? Öğretirim. Ama şöyle bir sorun var ki okulda pek zaman geçiremiyorum. O yüzden derse giriyoruz, seminerlere katılıyoruz. Ama okuldan sonra müsaitim, yani sen ne zaman istersen.
Çalıştığım yerde bunu yapamayız. Purvi, senin evinde buluşsak olur mu?
Benim evimde mi? Yani aslında orası benim evim değil. Kocamın ailesinin evi. Onlara sormadan bir şey diyemem ama onlara sorup size haber veririm, olur mu?
Anlaşılan Purvi bana hala kızgın. Baksanıza, beni evine çağırmak istemiyor.
Purvi, bak onu sadece ders için çağırıyoruz. Hem bu konuyu sen de tam anlamadın değil mi? Kocanın ailesini sorun edeceğini sanmıyorum. Lütfen sizin evde buluşalım ha?
Tamam, çalışalım. Çalışmak için benim evime gelebilirsiniz.
Ha, tamam Karan, o zaman seninle Purvi'nin evinde görüşürüz.
Tamam.
Çocuklar, burada ne yapıyorsunuz? Müdür bey herkesi toplantı salonuna çağırdı. Hadi gelin.
Hadi Suda, hemen
Tamam,
Hadi acele edin.
gidelim, hadi.
unutmuştuk.
Duyuru başlayacak.
Hadi hadi.
Hadi.
Ben şunu alayım.
Tamamen unutmuşuz,
Hadi acele edin.
Gidelim.
gidiyoruz biz.
Gidelim.
Ateşi çoktan yaktım bile. Şimdi biraz körükleyip iyice harlayacağım. O kadar harlayacağım, o kadar harlayacağım ki Muhtar ve Purvi'nin mutlu hayatı alevlerin içinde yanıp kül olacak.
Bugün çok özel bir gün çünkü bugün okulumuzda özel ve çok önemli bir misafirimiz var. O yüzden şimdi hepinizden değerli misafirimiz muhtar için büyük bir alkış bekliyorum. Bay Virendra Pratap Singh.
Bana neden bugün okulumuzu ziyaret edeceğini söylemedi? Hem de baş misafir olarak.
Sevgili öğrenciler, size çok güzel bir haberim daha var. Muhtarımız sadece bu etkinliğin baş konuğu değil, kendisi aynı zamanda bugünden itibaren bu okulun öğrencisi olacak. Bugün okulumuza kaydını yaptırdı ve bundan sonra sizlerle birlikte okuyacak. Kendisi eğitimin önemini çok iyi biliyor ve her zaman destekliyor. Sayın Muhtar, size okulumuza hoş geldiniz demek istiyorum. Burada olmanızdan onur duyuyoruz. Rica etsem size birkaç söz söyleyebilir misiniz?
Tabii.
Virendra üniversiteye mi yazıldı? Peki bunu bana neden söylemedi ki?
İyice yaşlılar okulu olduk.
Aynen dostum. Eğer onun gibi birkaç yaşlı adam daha okula yazılırsa sonunda üniversite değil huzur evi olacağız.
Öncelikle beni bu okula kabul ettiği için müdür beye çok çok teşekkür ederim. Şimdi bu yaşta üniversite okumaya gelerek iyi bir insan olmak ve güzel bir yaşam sürmek için eğitimin çok önemli olduğuna inanan biriyim. İnsan deneyimle birlikte iyi bir eğitim de alırsa hayatında çok hızlı ilerleyebilir ve hayatında çok başarılı olabilir. Ayrıca ben buranın muhtarıyım ve bir muhtar olarak bu kasabanın daha da gelişmesi için en büyük sorumluluk yine bana ait. O yüzden inanıyorum ki bu okulda eğitim aldıktan sonra kasabama ve kasabalılara çok daha iyi hizmet edebileceğim. Ayrıca kasabamın gelişimi için katkıda bulunabileceğim. Ve şimdi en önemli konuya gelirsek. Beni eğitimimi devam ettirmek için cesaretlendiren insana teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Bu güzel kararı almamı sağlayan eşim Purvi Pratap Singh.
Virendra bugün ilk defa herkesin önünde bana Purvi Virendra Pratap Singh olarak hitap etti. Bunun için çok mutluyum.
Purvi, muhtar sana çok hoş bir sürpriz yaptı değil mi? Artık kendisi de bu okulda okuyacak. Şimdi mutlu oldun mu?
Teşekkür ederim Suda. Evet ama bundan daha önce bana neden bahsetmedi?
Buraya oturabilir miyim? Tabii eğer siz de izin verirseniz.
Vermeseniz de oturacağım. Bu okulda daha yeniyim ve kaydımı bugün yaptırdım. Burada henüz hiç arkadaşım yok. Peki benim arkadaşım olur musun?
Ben sinsi insanlarla arkadaşlık kurmam. Hele de sır saklayanlarla. Bana neden daha önce bu okula kaydolacağını söylemedin?
Ne olmuş yani, suç mu işledim? Ben de senin gibi okumak istedim ve kaydımı yaptırdım. Hem bu arada sen bana her şeyi anlatıyor musun bakalım?
Şimdiye kadar sana ne anlatmadım ki?
Mesela bana geçen gün eve Karan'ın motosikletiyle geldiğini söylemedin. Söyledin mi?
Neden alakasız şeyleri birbirine bağlıyorsun? Keşke avukat olsaydın. Her konuya uygun bir açıklaman var.
Doğru dedin aptal kız. Gerçekten de avukat olmalıydım. Buraya o yüzden geldim.
Ne? Hukuk mu okuyacaksın Virendra? Gerçekten mi?
Ben bu köyün muhtarıyım. Benden önemli kararlar vermem bekleniyor. İnsanların savunmalarını dinlemek zorundayım. O yüzden kanunlarla ilgili bilgi sahibi olursam herkes için daha iyi olur. Böylece kimseye haksızlık etmemiş olurum.
O zaman siz de Karan'ın sınıfında olmalısınız. Çünkü Karan da hukuk okuyor.
Ha evet, o da benim, ona ne deniyordu? Sınıf arkadaşım oluyor.
Muhtar, bundan sonra derslerinize çok iyi çalışmanız gerek. Çünkü şöyle ki Karan'la rekabet etmek zorunda kalacaksınız ve Karan gerçekten başarılı bir öğrenci. Ayrıca soruları bir saniyede hemencecik çözebiliyor. Muhtar, bu artık sizin için bir itibar meselesi. Siz onu bütün derslerde geçmek zorundasınız muhtar.
Ben de bunun için buradayım. Ayrıca çocukluğumdan beri insanlarla rekabet etmeyi, onları her seferinde yenmeyi çok severim.
O zaman okulumuza hoş geldiniz Bay Yeni Öğrenci.
Teşekkür ederim Bayan Purvi.
Manas, bundan sonra babam da bizimle birlikte çalışmak zorunda. Bütün aile birlikte ders çalışmak çok eğlenceli olacak. Ben, babam, Fil ve sen.
Peki Fil nerede?
Fil hoş geldin. Biz de seni bekliyorduk. Şimdi dördümüz birlikte ders çalışabiliriz.
Evet Fil. Hep birlikte çalışacağız ve arada ludo oynayacağız.
Çocuklar, maalesef bugün sizinle birlikte çalışamayacağım.
Neden?
Evet Fil, neden?
Ne oldu? Ev işlerini bitirdin. Neden burada çocuklarla çalışmıyorsun?
Virendra şöyle, okulda bir konuyu anlayamadım da o yüzden Suda ödevlerimizi bitirmemize yardım etmesi için Karan'ı eve çağırdı. O yüzden şimdi hepsi beni aşağıda bekliyor. Sizinle çalışamayacağım. Özür dilerim.
Anladım. Demek bugünden itibaren arkadaşın Karan sana ders vermeye gelecek.
O benim arkadaşım değil ki Virendra. Hem ayrıca onu ben çağırmadım. Suda onu buraya çağırdı. Aynı zamanda sadece ben değil, Suda ile birlikte çalışacağız. Bunda kötü bir şey yok ki. Hem zayıf olduğum konuda yardımcı olması benim için de iyi değil mi Virendra? Böylelikle daha yüksek notlar alabilirim, değil mi?
Ama eğer hoşuna gitmediyse o zaman ona hemen buradan gitmesini söyleyebilirim.
Hayır hayır. Böyle bir şeye gerek yok. Hem buraya sana ders çalıştırmaya geldi değil mi? Bence iyi oldu. Çünkü sana bir şeyler öğretmek pek kolay değil. Ders çalışmakta sorun yok. Hadi git. Onunla çalış. Biz burada beraber çalışırız.
Teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.